TeknoHaç'tan herkese merhabalar arkadaşlar. D C Universe oyunumuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Starley'de yine Ceren arkadaşımız, Experson'da da Yiğit arkadaşımız. Şu an göreve doğru ilerliyoruz.
Hangi görevde? Ben almadım. Ya almışım almışım tamam.
Ş- e, herhalde sende de otomatik olarak çıktı ben alınca.
Evet, bu tarafta. Ama
Şurada bir çarpı işareti olması lazım.
Aa biliyorum biliyorum, alt katta, alt katta.
Alt katta mı?
Evet, buranın alt katı var. Beni takip edin.
Ben şu an seni takip ediyorum.
Aşağıdayım, yanlış yöne gidiyorsun.
Lan o sen değilmişsin. Sen zannettim. Takibe geçtim direkt.
<laughs> Benim rengimin sarı olması lazım. Sarı mavi.
Ha tamam, ters yöndeymişiz. Gel- geliyorum şu an.
Sarı maviye bakın. Ben seni şu an görüyorum. Heh, buraya. Gelin şuradan. Şöyle. Buradan.
Ha siktir ya. Ben yine nerelere gittim ya.
Yiğit sen dur orada, ben Sefa'yı alıp geliyorum.
e ama bizde burada ok yönü var. Ok yönüne doğru gitmemiz gerekmiyor muydu?
Sefa yukarı mı çıktın yine?
Abi şu... Aa gördüm.
Sefa gel bak bak.
Aa gördüm. Aa Stanley kardeşim.
Yiğit gel şuradan. Bak şura.
Kardeşim gel buraya. Buldum sonunda ya.
Şuradan gel. Takip ediyorsun değil mi?
Evet evet. Abi yavaş git. Şeyi gazlama. <laughs> Arka.
Yavaşım be.
Gazman gibi uçuyorsun çünkü.
E bizim ok yönü başka tarafa doğru değil mi?
E ne yapıyoruz?
E, aşağıda ok işareti var dediniz.
Bizim ok yönü başka yöne doğru.
Ve dedim ben de.
E, Ceren burada bir şeyler çıktı.
Bir şey yapmadım.
Buy items, buy items diyor. Exobit Data, Harley Quinn. Exobit Data.
Ha, onlar P V P için.
Alayım mı bunları?
Ben onu alıyorum şu anda onlardan.
Ben de alayım değil mi?
Sen alamazsın ki, sende yok parası onun.
Var şu an bende para.
Hayır. Buna ait ekstra para var.
He ben alamıyorum evet.
Her şeyin para birimi farklı.
Tamam.
Hadi göreve gidelim.
Ben gidiyorum şu an göreve doğru.
Siz herhalde Explore Watchtower yapıyorsunuz şu anda. Ben sizi burada bekliyorum valla.
<clears throat> Ben yapıyorum şu an görevi.
Bitirin gelin.
Senin görevin adı ne?
Şu an bir dakika. Bakacağım ona. <clears throat> He ya sende de otomatik olarak oluyor zaten ya.
Bakayım. Aa, şu an bakamıyorum. Bilmiyorum neden. Ol şey. Ee, ok işaretini görüyorsun değil mi sarı?
Evet de.
Hani şu küçük küçük sarı ok işaretleri var ya, onları yapacağız galiba.
Ha, aynen.
Ha burası ha şu. Tamam, bunu da yaptım. Vendors'lara geldik. <coughs> Justice, it's unwritten rule this must you renown your factions before you can obtain your gear. Doldur bakalım.
Galiba biz yan...
Our goal is to create the so... Aa, ge- geçti. Yok, şu an doğru yapıyoruz. Ben iki tanesini yaptım.
Ama benim ok yönü başka yöne doğru.
Bak şu an ben ok yönüne doğru gidiyorum. Sende de çıkıyor mu?
Benim ok yönüm başka yöne doğru ama.
Farklı görevlerdesiniz.
Evet.
Ben şu an görevime bakamıyorum. <clears throat> Abiciğim onu yapmadık mı daha demin? Ha, şunu yap.
Benim başka görevim var.
Ee, Ceren şey çıktı. Items e, World Prestige Tribute diyor.
Bunu ellemeyeceksin. Bu ligin. Lige ait.
Tamam.
O teleporter da lige ışınlıyor seni. Ligin kendi özel evleri var. Haritaları var. Niye ikiniz ayrı ayrı gidiyorsunuz?
Aa, <clears throat> Ceren bir şeyler çıktı.
Farklı kulvarlar.
Ee, Pit Fighter, Com Combat Bracer, Pit Fighter, John Letter falan, Dear John Letter.
Bunu şimdi nasıl he, altı alayım.
O senin için değil, onlar Ruplar için.
Armor
Rupların satın alabileceği fiyatlardaki şeyler onlar.
Armor yazıyor, neck filan.
Onları ellemeyeceksin diyorum, anlamıyor musun?
Tamam.
Onları sadece Ruplar alabilir çünkü Ruplar belli bir seviye üstünde para taşıyabiliyorlar. Normal üyeler sadece bin beş yüz lira taşıyabiliyor. Legendary'ler iki bin beş yüz, tabii doğru hatırlıyorsam iki bin beş yüz. Ee, pardon, Legendary bir tane D L C paketi almış olanlar Legendary'ler sonsuz sarıyla para taşıyabiliyorlar. Sonsuz seviye.
Radar.
Yani of, çıldıracağım ya. Abi sarı ok işareti gösteriyorsun. E, geliyorum sarı ok işaretine. Power Girl. Siktir git ya. Abi sabahtan beri o ünlem işareti gösteriyor. Ha şu ya. Oh be, dünya varmış ya. Ben bitirdim şu an görevi galiba. Yiğit ne yapıyorsun?
Ben bir göreve başladım ama hiçbir şey de bulamıyorum yani.
<laughs> Başladım.
Ne yap ne yapacağımı da söylemiyor.
Başladım ama öyle kaldı. Abi burası baya karışık ya. Ben de şu an zar zor buldum zaten. Ama bitti benimki sayılır. Aa şunu da yapıyorum. Bakayım. Bu da sonuncudur inşallah. Evet, bu da sonuncu galiba. Aa şey geldi. Green Lantern gel geldi diyeceğim.
Evet, ben de o bölümdeyim. Bul yapamadım onu.
Oo Batman, Dia- Diana, Superman, Flash hepsi içeride.
Oraya siz giremiyorsunuz. Ben girebiliyorum sadece.
Ee, çakal. <laughs>
Tabii oyunu değiştirmedilerse eğer, bilmiyorum. Büyük ihtimalle değiştirmemişlerdir onu. Sadece o seviye otuzlar girebiliyor.
Hı, tamam buluştuk buluştuk. Yanındayım.
Yanımdasın da e, sen bitirdin mi görevini?
Bilmiyorum ki bana bir görev de vermedi, anlamadım.
Locate e, Watchtower War Room. Abi Locate Watchtower War Room diyor. War Room neresi? Savaş odası. Ceren savaş
Şeyde Watchtower'ın altında benim ilk bir şu işi halledeyim ben.
Ceren e, bizi şey ha tamam ok gösterdi şu an.
Geleceğim sizinle.
E, beni
Şeyin Watchtower'ın en alt kısmı.
beni takip ediyor musun şu an? E, şey
Geliyorum.
Abi burası çok karışık gerçekten ya.
Ben orayı biliyorum. İsterseniz götüreyim.
War Room diyor, savaş odası. Burası mı acaba?
Gelin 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 gelin. Takip edin. Yiğit gel.
Geliyorum.
Şuradan aşağı iniyorsunuz. Sefa sen devam et oradan. Heh. Şuradan aşağı doğru. Watchtower'ın en alt kısmı. Oradan değil buradan. Orta.
Burası değil mi?
Buradan.
Ha şu abi, şu işte ya.
Watchtower War Room.
<clears throat> Evet, şu an War Room'u da hallettik.
Hatta şuralarda şeyler var. Alıştırma yapabilmek için targetler var.
Abi ya grafikleri çok güzel yapmışlar ya. Adamlar harika yapmış oyunu gerçekten. Şu an ne diyor? Locate the reactor core.
Ha, orayı da biliyorum. O demin ben sizi götürmüştüm ya bir yere. Ora.
Geri çıkıyoruz değil mi burada?
Çıkın çıkın.
Sende de aynısını mı diyor Yiğit?
Hı? Ben bana daha görev vermedik. Ben ne yapacağımı bile bilmiyorum şu an.
Tamam sen gel benle takıl zaten ben, ben yapınca direkt şey oluyor.
Yiğit gel.
Aynı göreve gidelim bence.
Hayır benim şu an bitmek üzere zaten ya.
Hı.
Yanlış geldim herhalde, burası değil.
Yiğit seni pek göremez. Sen ilerlemişsin çünkü bayağı bir. Şu an
Ben şu an Ceren ablanın arkasındayım.
evet. Sefa sen de gel.
Abi dur görevdeyim, geleceğim de şu an bir şey yapıyor.
Biliyorum ben orayı.
Heh, tamam bitti. Evet neredesin?
Buraya gel.
Gel gel gel.
Nereyi soruyor şimdi sana?
Ee, locate reactor core.
Gel gel buraya. Bu tarafa. Tamam. Hmm.
Abi çok iyi ya. <laughs> Üçümüz de uçuyoruz ya.
Evet. Ee, çok şey takip edin çobanı. Yürü. Ters tarafa mı geldim ben? Evet, ters tarafa gelmişim. Şuradan şöyle.
Sefa, ha.
Kaybettim sizi bir dakika.
Kaybetmedim mi? Ben bakıyorum size arkadan.
Tamam.
Ben şu an tersten uçuyorum. Yani düz uçuyorum ama ekran arkaya bakıyorum. Sizi izliyorum. Ayrıca minimap'ten de bakıyorum ben size. Burası garden. Buradan bu arada skill ve power pointleri sıfırlayabilirsiniz.
Abi çok güzel ya. Abi şurada bir selfie yapalım mı arkadaşlar? <laughs> Hadi gelin şurada bir selfie yapalım ya.
Yapalım. Ee, şey yapabilirsiniz. Buradaki bu aletlerden power ve skill pointlerinizi sıfırlayabilirsiniz. Başka silahlara veya üstlere koymak isterseniz.
Abi şöyle ağaçlar arkamızda dursun aynen. Ee, biraz daha şöyle gelseniz de şu tarafa doğru.
Sen kımıldama.
Ha tamam, çok güzel abi, çok güzel. Şu an selfie yapıyoruz hacı.
Arkada da selfie, selfie'ye gelen var. Hani olur ya davetsiz misafir.
Gülümseyin. bir, iki, üç. <laughs> Bir de yakından selfie yapalım. Tamamdır. Hadi let's go.
Ben şu an valla tam ortadayım. İki kişinin de suratını alıyorum. Niye oraya gittim?
Şunu yaptım. Selfie çektim acı selfie. Şey orada görev var, onu yapıyorum şu an.
Buradan beni duyduysanız power ve skill pointleri sıfırlayabilirsiniz. Evet, size Watchtower turu attırırken ben.
Of ya, bir çay olsa da içsem. <clears throat> Ceren e, hala locate the reactor core diyor.
Ha. İşte gelin.
Geliyorum. Abi ya adamlar aşmış gerçekten kendilerini.
Şimdi bak kocaman kocaman reaktör yazıyor burada. Girin buradan içeri. Hı.
Şuradan değil mi?
Burası aşağı aşağı dedim aşağı.
A
Yine kayboldu. Ben şu an bir yere, yere girdim ama.
reaktör core'u da burasıymış demek ki.
Bana bakar mısınız bir?
Şu an bir dakika ben bakamıyorum şeyde, movie'de. Heh. Çıktı. Bu tarafa doğru ok gösteriyor.
Bana bir baksanıza. Şu an acaba içer, içinde miyim bu şeyin değil miyim diye merak ediyorum. Size soruyorum.
Gör göremiyorum ki seni.
<laughs> İçinde mi gözüküyorum?
Aynen içindesin.
Abi içine nasıl girdi? Aa, ben de girdim ya. Woo!
Daha önce içine girilmiyordu.
Neyse ben şu görevi de halledeyim. Evet, şey diyor. Access con- console in reactor core.
Evet, sen onu yapmamışsın belki. Sinematiğe geri gir.
Abi access console diyor.
Ya işte şunu şunu. Şunu diyor bak.
E onu yap yaptım daha demin.
Bak bu. Bir daha yap.
Abi E- E'ye basılı tuttum işte daha demin. Aynı şeyi bir daha gösteriyor ve söylüyor. If you are looking to take out some villains, you will find Hawkman and Cyborg. Evet, şu an beni yine aynı şekilde aynı yere ok işareti gösteriyor. Daha deminki. Ve locate e, Aquacultural Area. Aquacultural Area neresi? Aquacultural Area.
Demin gittiğimiz yer. Takip edin.
Yavaş yavaş dur Starley, yavaş. Heh, yürü.
<laughs> Yiğit zaten geliyor. Arkadan takip ediyor seni. Sen bunu hayır.
Şu.
Bura değil. Burası garden.
Aquacultural Area yazıyor şu an. Doğru gelmişiz.
Burası garden ama normalde. İki tane daha yer var.
Abi ne görevmiş ya. Of hadi.
Dedim ben işte. Watchtower'ı gezerken yazarsın artık burada.
Ee, şu an e, Locate Watchtower he- Hangar. Watch
Hangarı biliyorum ben.
Watchtower'ın hangarına git diyor.
Hangarı biliyorum da karıştırıyorum hep. Siz durun bir. Ben size söyleyeceğim. Bura olması lazım.
Şu an tam bu- burada gözüküyor ama
Ha, aşağı aşağı çocuğum.
Aşağı.
Hep aşağı ineceksiniz. Yukarı çıkmak yok. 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 Yok.
tamamdır.
Elim dönmüyor.
Oh be. Haydi bakalım. Şimdi Y'ye bas diyor ve K'ya. Y'ye basalım. Ceren, Y'de iki tane şey çıktı. Events, e, Secret Research e, Facility e, and e, Liga Legends P V S Gotham Courthouse.
Bende de çıktı.
Böyle bir şey diyor. Ne?
İkisine de giremezsiniz, seviyeniz yetmiyor.
Tamam, çıkıyorum o zaman. E, K'ya basıyorum bir de. Powers'lara bakalım. Immolation.
J'ye basın siz, orada ne yazıyor bana söylesen. Ben ona göre geleyim.
E, Arena Join the Fight diyor. Explore Metropolis. E, Welcome to Watchtower.
Welcome to Watchtower yapmadın mı sen?
Sen yapmadın mı?
Koş yap. Sefa yaptı, şimdi bitirdi işte.
Aa.
<laughs> Koş yap onu sen. Sefa görevleri söyle sendeki.
Acı bende şu an <clears throat> e, Arena Join the Fight, Welcome to Watchtower e, ve Winter e, Plunderland yazıyor.
Direkt arena mı yazıyor?
Arena Join the Fight. Hangisini yapalım?
Ayrı görev mi bunlar?
Ya şu an bende zaten hala sarı gözüküyor. Bir tane sarı var. Gideyim mi ona?
Sarıya git.
Diyor ki Talk to Hal Jordan in Watchtower's Monitor Womb.
Ha, onu biliyorum. O şey yılbaşı özel görevi.
Hadi yapalım. Nerede?
Ona da seviyeniz yetmiyor sizin. Sadece ilk bölümüne seviyeniz yetiyor. Diğer bölümü son seviye için.
E tamam, şimdi ne yapalım o zaman? E, Welcome to Watchtower var. Winter Pa- Plunderland ve Arena Join the Fight. Hangisini yapıyoruz?
Ekranını bir paylaşır mısın?
Ay, hayır abi, şu an kayıttayım, onu yapamıyorum işte. Gidiyor yoksa. Neyse o zaman burada burada bir e, durduralım. Ee, arkadaşlar e, lütfen bizden ayrılmadan önce videonun altındaki <laughs> abone ol ve like butonlarına tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.